Herkese merhaba arkadaşlar. Ben İkotext. Bugün Dark Riddle oynuyoruz. Arkadaşlar, ben Dark Riddle'ın birinci bölümünü bitireceğim şimdi. Birinci bölümü biliyorum zaten. Bitirmesini yani. Çılgında bitirelim mi? Abi. Şimdi yeni oyun diyeceğim. İkinci bölüme geçtim. Dur, kostümümüzü giyelim. Evet, tamam. Şimdi birinci bölümünü bitireceğiz. Durun arkadaşlar, reklam girecek. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi geldik. Evet. Bunu zaten videosunu çekmiştim arkadaşlar. Arkadaşlar, benim attığım dün bir tane video vardı. O izlenmiş, 16 görüntüleme almış. Ha, şimdi nasıl bitirileceğini biliyorum ben. <clears throat> Geliyor peşimizden, dur ya. Daha ilk başta. Lan daha ilk baş. Tamam, dur, şuradan çıkalım. Şuradan çıkacağım. Bakın arkadaşlar, ilk şu altın kartı alın. Sonra gelin oraya doğru. Sonra burayı açın. Yani burada bir şey yok ama yani burayı açmanıza gerek yok. Ama yani benim için var. Çünkü eğer görünmez oynarsanız yani silaha falan ihtiyacınız falan yok. Ben görünmez oynamıyorum yani şu an. Aa, şey yapmamışım onu ya. Hayır, dur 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 dur. Onun pili yoktu ki. Ne ara dondurdu beni? Lan görüyor beni hala. Hadi. <laughs> Tamam. Sonra arkadaşlar şuradan çıkın, bizi görmesin şu. Kamera falan görmesinler. Görmesinler. Şimdi arkadaşlar burayı açalım biz bir dakika durun. Gelin bunu alın. Heh, burayı açalım. Kaçarız belki. At bunu oraya. Sonra buraya gelin. Açın. Şurada bir anahtar var bakın. Bunu şöyle alın bunu. Gelin. Sonra burayı açacaksınız. Bakın şöyle. Şöyle burası açıldı. Tamam. Bu gri anahtarı alın sonra arkadaşlar.
Sonra da üst şu şeye çıkın bak. Soldan gidin. Ve atlayalım, görmesin kamera. Aa, burada mı yoksa? Kamera bizi buradan görmez. Lan nasıl gördün? Abi bir şey olmaz ya. Sonra buradan açın şunu. Çok kolay bitirişiymiş. Ben o kadar kolay zannetmiyorum. Bunu alın, sonra direkt şeye, çatıya çıkın hemen. Yani hemen derken şey değil yani. Komşunun evine gitmemiz lazım şimdi. Zaten buraya geliyor, buraya geliyor ya. Arkadan dolaşacağız maalesef ki. Buraya geliyor çünkü. Buraya geliyor. Ben tamam zaman kazandık bakın. Oradan gitti şimdi. Biz eve girelim. Sarı anahtarla bir yere gireceğiz. Yukarı çıkalım. Hop, yukarı çıktım. Bir daha çıkın. Ya, dur lan, ben çıkamıyorum lan. Tamam. Sonra bunları falan boş verin. Boş verin onu, bizi görürse görsünler. Sonra bakın. Bak buraya iyi bakın şimdi. Bu aşağıya atlayın. Böyle bir yer oldu. Sonra buradan burayı kırın. Şurayı. Ne atalım? Silah atalım yani. Bir işe yaramıyor zaten. Bir şey yapmıyor zaten. <clears throat> Sonra bakın. Kedi var burada. Bu kedi bir işe yaramıyor ama okşayalım bir. Bak. Bak böyle okşuyoruz onu. Okşamak istemiyorsunuz da. Bak sarı anahtar önemli demiştim ben size. Sonra burayı açın. Atlan şunu. Sonra buna pil takın arkadaşlar bir tane. Sonra hiçbir şey yapmadan aşağı inin. Allah geliyor geliyor vallahi geliyor. Durun durun. Ya şimdi geliyor. Ne yapacağız? Dur dur şuradan. Ha, beni görecekler. Hey, polis görecek, kaç. Merhaba polis bey. <laughs> Elimde silah var lan. Dur. Şimdi bir şey zannediyorum. Polis sen de hızlı yürü be. Bu yürüyüş ne? Bu ne lan? Bak ben senden daha hızlıyım. Arkadaşlar ben şimdi komşunun evine gireceğim de.
<laughs> Görmedi bizi iyi. Sonra buraya gelin arkadaşlar. Bu silahla şuraya vurun. Sonra bunu böyle atın yere. Burada şifre yazıyor bakın. 3996. Size farklı yazacak ama ben de 3996 yazıyor mesela. Sonra buradaki şifreyi açacağım. 3996. Girdik.
Çok iddialı anında indirimlerini kaçırma.
Yeah. Evet, girdik arkadaşlar bodrum katına. Hadi bakalım bodrum katı. Reklam gidecek arkadaşlar, o yüzden kapatıyorum. Geldim arkadaşlar, bakın bodrum katındayız şu an. Komşunun bodrum katı. Evet bakın. Şimdi arkadaşlar burada yapmamız gerekenler. Ama bakın bizde şey var. Şoklandırıcı var. Şokla yapabiliriz. Burayı bilmiyorum ama buraya belki bakarım. Ha, burası açılabilir mi? Bir de şey lazım. Ne? İki tane oldu aynı şeyden ha. Bir tane dur ya. Bunlar şu an önemli değil. Bunları buraya koyalım biz şimdi. Hayır. Gizli yer mi arıyorsun ya? Komşu nerede lan? Hey komşu. Bir tane mavi şey lazım bize, kart. Mavi kart. Mavi kart. Bence yukarılarda bir yerde mavi kart lazım. Vardır yani. Lazım yani. Hıya, biz buradan doğmuştuk değil mi? Buraya gittik. Sizde farklı yazacak tabii. Benimkisi gibi yazmıyor. Nerede bu mavi kart? Bu açılıyor bakın. Burada gizli bir yer var. Oha. Gerçekten burada yani. Bir bodruma. Geliyor. <laughs> Geliyor geliyor. Baksana. Lan geliyor bize doğru. Ne geliyorsun? Fake atacağım şimdi ona. Wow. Görmüyor musun? Vay geliyor.
Kaçın. Flash gibiyim şu an. Girdim vallahi içeri. İçeri girdim. Oh. Sonunda mavi kart burada mı? Mavi kart. Merhaba. Bak, bak, bu ne lan? Lan bu kamera. Kamera gelme lan. Kamera bizi izliyor geliyor ya. Bunun mavi kart yok ki. Şifre mi? Şifre ha, aşağıda bir yerdeydi o şifre. Ne çekiyorsun lan? Ha? Ne çekiyorsun abla? İkide bir bizi çekiyor. Buga girdi. Buga girdi. Dur dur açıl. Hii, yakaladı. Ben de 30'a şey yaparım. Zaten 125 altın şeyim var. Sen ne geliyorsun lan peşime? Sen peşime ne geliyorsun? Çekme beni bak, döverim seni. Geliyor. Hayır yo. Pislik. Pislik kamera. Ne çekip duruyorsun beni ya? Al. Kafana bir tane vururum. Kaçarım. Dur dur, şuradaki kodu ezberlemem lazım. 06 20 06 2 0 06 2 0 06 20 06 20 tamam. 06 20. Oğlum şey nerede? Altın kart. Ay, altın kart diyorum, elmas kart. Elmas kart diyorum, mavi kart. 2 saat bilmiyorum. Ne buralarda bir yerde kesin ya. Buralar açılıyor çünkü. Elma var lan. Elmayı alalım bari. Aa, oha. Burayı açmamız lazım. Mavi kart nerede? Mavi kart yok ki oğlum. Nerede abi? Buradan çıkarken onu donduracağım. Ha, ne oldu ezik? Gel gel.
Tamam. 0, 6, 20. Açtım kilidi. Ver bakayım. Aa, donduracak beni. Bakın bu mavi tuşa basarsanız o bozuluyor. Bozuldu. Bence buralarda bir yerde mavi kart vardır ama açacağım ben burayı mesela. Eksik parça gerekiyor. Bu da 2 saattir bir bodruma girdi, bir mesaj geliyor. Aa! Oha! Şok şeyi. Ver lan onu. Ver. Oh, donacak. Bak buraya gelecek ya. Ben ona tuzak kuracağım şimdi. Biz nereden gelmiştik en son? Yukarıdan bir yerden geldik. Tamam. Aha. Dur. Ver. Biz kamera şimdi gözetleyecek. Aha, şoklandı. Aa, gidiyorum. Bu niye işe yarıyor Allah aşkına? Açın lan onu. Of. Durun ya, bize ne lazım? Şu elmayı da alalım. Bir sürü elmamız oldu ya. Kaç tane oldu? 3 tane elmamız var. Bu ne işe yarıyor? Basıyorum bir şey. Geliyor! Sonunda seni pislik ya. Bak senin yüzünden var ya. Şeyimi bitirdim ben. O benim yanıma gelir şimdi. Gel merhaba gel gel. Ne oldu, şoklandın mı ezik? Ha, oradan başladı.
Mesela ben oraya nasıl gidebilirim? Bodrum'un bir yerini şey. Bak bu hep benim peşimden geliyor var ya. Bana şuradan bir yerden mavi kart bulalım. Buraları açtım mı bilmiyorum ama. Buraları açmıştık değil mi ya? Of. Ben açtık mı acaba bilmiyorum. Açtık mı lan? Hiçbir yerde bir şey yok. Of. Sadece pil var zaten. Ya bu niye beni hep kovalayıp duruyor? Kafasına vurdum bir tane. Kaçıyorum. Aç şurayı of. Yakalayacak beni. Kafasına attım. Kaç kere şeyler attım. Bunu da alırım. Kafana atarım belki. Hepsini aldım. Kaçın. Oğlum, gel gel sen. Sen bana. Pil gerek. At. <laughs> Oo, bayağı iyi vurdum ama. Baba geldim. Neyse arkadaşlar. Bodrum katına girmeyi size gösterdim. Video izlediğiniz için hepine teşekkürler arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.